Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Netflix, BlueTV, Apple T V, Amazon Prime derken kafalar iyice karışıyor. Ne izleyeceğimize karar veremiyoruz. Bu videoda size gerçekten ne izleyeceğinize doğru şekilde karar verebileceğiniz siteler önereceğim. Netflix gizli kodları önereceğim. Ama önden önce şunu da diyebilirsiniz. Abi hangisine paramızı yetiştirelim de hangisini alalım? Bunun için aslında bir video yapmıştım ben. Mesela şu an Amazon Prime bence çok uygun. Çünkü Amazon Prime üye olduğunuzda bir sürü avantaj var. Amazon Prime ücretsiz veriliyor. E, BlueTV de o şekilde. Sonra hepsi buradan aboneliğini yaptığınızda BlueTV ücretsiz veriliyor. Bence ikisi kafadan olmalı diye düşünüyorum. Eğer internet alışverişi yapıyorsanız zaten bedavaya geliyorlar. Onun dışında diğerleri işte Netflix'tir, Exxen'dir, Spotify'dır. yüzde elli indirimli kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Ben bir videoda anlatmıştım. O videonun linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Ona bakarsanız bugünün konusu o değil, zaten daha önce anlatmıştım. Bugünün konusu nasıl video seçeceğiz? Bunun için size birkaç site önerisinde bulunacağım. Birinci site Tasty Dive arkadaşlar. Tasty Dive sadece film önerisi yapmıyor. Kitaptır, müziktir, her şeyi e, tavsiye edebiliyor. Ve bu sitenin özelliği tamamen kullanıcılardan edindiği bilgilerle yapıyor. Yani siz girip bir filmi beğendiğinizi söylediğinizde sisteme katkı sağlamış oluyorsunuz ve sisteme tüm katkı sağlayan insanlardan da faydalanıyorsunuz. Tamamen aslında arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz ya, ki en iyi tavsiye bence arkadaştan gelir. Sizi en iyi tanıyan arkadaş size en iyi filmi öneren sistemdir bana sorarsanız. Bu sistemde tamamen buna dayanıyor aslında. Mesela ben şimdi giriyorum. Diyelim ki Matrix. Teknoloji içeren bir aksiyon filmi. Matrix'i aradığınızda hemen giriyorsunuz Matrix'in içine. Buradan bir like atıyorsunuz. Like attıktan sonra artık sisteme katkı sağlamış oluyorsunuz ve onun dışında Matrix'i izleyen insanlara diyor ki sen diyor bunları da izlersin. Matrix'in diğer versiyonlarını önermiş. Inception var. Çok iyi. Interstellar var. Gerçekten Matrix'i seven insanlar bu filmleri de sever. V for Vendetta var. Mesela eğer bunlardan birini izlemediyseniz çat izleyin. Büyük ihtimalle size göre olacaktır. Mesela şurada Best Movies bölümü var. Burada da genel geçer en iyi filmleri listeliyor site. Buradan hala izlemediğiniz varsa ki ben Forrest Gump'a bayılırım. Mesela Forrest Gump'a giriyorum. Zaten like'ımı atmışım ben daha önce. Aynı zamanda hangi platformlarda var onu da görebiliyorsunuz. Mesela Forrest Gump izleyeceksin. Nerede var? İşte Netflix'te varmış gibi buradan göre, onu da görebiliyorsun. Güzel bir imkan sağlıyor. İşte Harry Potter'a bir bakalım. O da mesela şu anda Netflix'te varmış ama Türk, Türk, Türkiye Netflix'te var mı bilmiyorum. Trendlere girdiğiniz zaman yine genel geçer trendleri görüyorsunuz. Şu an dünyada ne izleniyor ne izlenmiyor onu görebiliyorsunuz. For You dediği de size özel filmleri önermeye başlıyor. Ben daha önce attığım like'lardan direkt benim sevebileceğim, ki çoğunu izledim ve çoğunu çok seviyorum. Gerçekten çok iyi bir önerme sistemi var. Dediğim gibi tamamen böyle doğal kullanıcıların etkileşimiyle oluşan bir altyapı olduğu için size arkadaş önerisi gibi yaklaşan bir site olduğunu söyleyebilirim. İkinci sitede Just Watch. Bu sitenin de şöyle bir özelliği var. Şimdi biliyorsunuz bir sürü platform var. Siteye girdiğiniz zaman zaten platformları listeliyor. Size aslında yani hangi platformda ne var, ne izleyeceksiniz? İlk, ilk başta şimdi film izlemeden önce öyle bir sorun var. Yani Netflix'e mi gireyim, Amazon Prime'a mı gireyim sorunu oluyor. Burada o sorunu yeniyorsunuz.
Mesela buradan YouTube Premium'u seçtiğim anda YouTube Premium'daki içerikler geliyor. Mesela eminim birçoğunuz bu içeriklerin YouTube Premium'da olduğunu bilmiyorsunuzdur. Ben şu kedi belgeselini izlemiştim. İstanbul'da geçen bir belgesel. Güzel bir e, film. Burada bu tarz içerikler var. Şimdi diyorsunuz ki ben PuhuTV'de ne varmış onu merak ediyorum dediğinizde burada YouTube ve PuhuTV aynı anda seçti. YouTube'u tekrar bırakabilirsiniz. Burada da PuhuTV'deki içerikleri görüyorsunuz. Şahsiyet mükemmel bir dizi. Haluk Bilginer'in başrolde oynadığı. Mutlaka izlemediyseniz izleyin. Bu şekilde buradan kısıtlama yapıyor. İşte bende PuhuTV var, BlueTV var şu anda. İkisi var diyorsun. İkisinde en çok izlenenler, o an popüler olanlar çat diye karşına geliyor. Böyle güzel bir site yani Türkçe içeriklerin olması, Türkçe Türk platformlarının olması, işte burada Exxen'i de eklemişler. Bunların olması bence harika bir şey. Yani buradan şey yapabiliyorsun. Ben de işte şu üçü var, Netflix var, şu var. Mesela şu an Netflix'te Wednesday çok popüler. Direkt onu getirdi. Buradan seçerek direkt böyle filtreleme yapabiliyorsunuz. Ben film izlemek istiyorum dediğinde de aşağıdan filmi seçtiğinde yukarıda seçtiğiniz platformlardaki sadece filmleri öneriyor. Yani Netflix'e gireyim ne izleyeyim demek yerine buraya girip kendi platformlarını seçip ne izleyeyim demek daha mantıklı. Belki de o sırada BlueTV'de daha iyi bir film izleyebilirsin. Dolayısıyla ben bu siteyi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir site arkadaşlar. Mutlaka kullanın. Gelelim Netflix gizli kodlar olayına. Şimdi Netflix'te biliyorsunuz kategoriler var, sayfalar var. Biraz bunlar kısıtlı arayüz gereği ama daha fazla kategori var. Daha fazla aslında sayfa var ve bunların hepsinin birer kodu var. Bu kodları bizim web sayfamızda bulabilirsiniz. Yine aşağıya linkini koyacağım. Örneğin ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bilim kurgu filmi izlemek istiyorum ama uzayla ilgili olsun. Bak kodu burada. bin beş yüz altmış sekiz. Bunu gelip Netflix'in aramasına yazdığımda uzayla ilgili bilim kurgu filmleri gelecek. Bakın geldi direkt. Bu filmlerin hepsi bilim kurgu ve uzayla ilgili. Burada bizim web sayfamızda bir sürü kod var. Hepsini buraya koyduk. Mesela psikolojik gerilim izlemek istiyorum bugün dediğin zaman direkt kodu yapıştırıyorsun. Psikolojik gerilim filmlerini senin için listeliyor. Hipnotizma mesela şu an çok ilgimi çekti. Bugün bunu izleyebilirim ben. Sürükleyici gelirim. Daldım gittim. Olay bu şekilde arkadaşlar. Kodları da yine aşağıya link bırakırım. Web sayfamızdan görebilirsiniz. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip etmeyi hiç unutmayın. Çanı açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.